Gidin güzel güzel oynayın. Neyin kavgası bu?
O başlattı.
Bu 2021'e girmek üzere benim yakışıklı oğlum.
O da ağacımız.
Gömleğiyle, tişörtüyle çok karizma.
Ben çok kötüyüm ama.
<laughs> Bu da bu enfes yemekleri yapan sevgili eşim. 2021 hazırız. 2020 ne kadar kötü geçse de bu da bu sene ilk defa yaptığımız çok güzel bir çam ağacı.
Ve burada da 2020'nin kötü hali var.
Mutlu yıllar herkese.
Doruk 2020.
Burada gel babamızı da gösterelim. Babamı da göster. Bak burada da babam var. <clears throat> Annemdeler.
<laughs>
Birbirlerini çok seviyorlar. Al bakalım.
Yakışıklı oğlum, yakışıklı oğlumla ben.
Şarabımız da hazır. Masamız da hazır.
Her şeyimiz hazır.
Hmm.